Bakınca Dark Passage tarafına başlatacak biri yok. Alistar Disengage'de daha iyi bence Engage yerine. Ve Taliyah'la zaten Disengage atabiliyorsunuz bir nebze. En azından Kalista Leona'ya karşı.
Burada rakip yani şeyi olmuş olabilir. Bizim başlatmamıza gerek yok. Rakip zaten başlatmak isteyecek diye düşünmüş olabilirler. Ee, bilmiyorum. Yani evet, dediğin gibi Alistar'ın ve K'Sante'nin o savaş başlatması yeterli bir savaş başlangıç silahı değil.
Evet.
Çünkü çok şeye bağlılar.
Yani
Gelinen açıya çok bağlılar.
E, Tosunlu paket iki üç kişiye tutacak vesaire anlamında.
katılıyorum. Son teklif Dark Passage'ın bu kompozisyonu çalıştırması için objektiflerde hep ilk olması gerekiyor. Objektiflere ilk gidebilsin ki rakip üstüne gelebilsin. Çünkü rakibin üstlerine geldiği pozisyonda daha avantajlılar.
Ama rakip gelmek istiyor zaten. Öyle de bir durum var.
Evet, rakip gelmek istiyor ama buna da çok iyi cevapları var. Taliyah, Alistar.
Ya tipik yine iki tank, iki taşıyıcı. Çok yaşa dayıcım, bize
İyi yaşa dayıcım.
Beraber.
lazımsın. İki tank, iki taşıyıcı, bir de büyücü kompu. Benim en sevdiğim klasik on dört on iki kompu. Ben D P'yi daha çok beğendim net. Sizce?
Tekrardan Rap W S ile beraber bayağı bir hasar vurdu. Hatta buraya oynamak istiyorlar. Bayağı canları azaldı.
Bir hayli azaldı hem de. Dispel sağ sol adımlar yapmaya çalışıyor. Savaşa dahil olmak istediler ama Dispel burada ilk kan olacak. Hatta Boncuk'la düşecek gibi bariyer yetti mi yetmedi.
Son vuruş! Yeah!
Ya belki de ilk başta inansa Dispel Boncuk arasında bir iletişim eksikliği olmuş gibi göründü. En azından birebir olabilirdi burası veya ikiye bir.
Onda da e, on bir level'da W'ye verip e, neydi o slow atan eşya? Zırh deşmeli.
Seril dayı.
Seril'de, evet. Seril'de eşya dizilimine gidiyorsunuz. Ya bu oyuna bakıyorum.
yüzde ellinin altına burada önde kalan bir isim. Backlund.
Aa, zıplama!
Backlund geçemedi duvarı. Muhtemelen çapraz olarak kule altına atlamak istedi ama orası çok kalın bir duvar oldu onun için.
Evet, sol taraf. Eyvah. Ya ben de diyorum kuşlara atlayıp sıçra atar uzaklaşır diye düşündüm ama ile beraber çimenlerde ilmi bayağı bir hareket hızı kazanıyorsunuz.
Ben de öyle düşündüm.
Şimdi orta tarafa bir oyun gelebilir. Berkan'ın ultisi var. Tek atabilirler Yohan'ın zıplamasıyla beraber. Bakalım.
Berkan ulti attı. Geldi gibi Yohan. Yetti hasar zaten.
Dediğimiz oldu.
Yani çok rahat bir skor oldu bu. Berkan'a gitti bu arada skor yine.
Bir oyun. Sıçrasını bile atamadan o ani hasarı verdiler. Berkan bayağı bir rahatlamıştır derken evet. Gerçekten bozuş. Sanırsam bu main dalgasını dönecektir. Şu an için bir tehdit yok onun için.
Ya Kha'Zix'in bir de şey özelliği var ya Trix. Azir hamle yaptığında Kha'Zix görünmez geldiği için oraya. Ya baskın geliyor mu gelmiyor mu kim geliyor onu da anlayamıyorsunuz.
Nereden geliyor?
Sıçra da atamıyorsunuz o yüzden.
Tabii.
Ya da atmak istemiyorsunuz aslında. Bu arada Ryuk sihir geçişi var. Kullandı. Boncuk devam ediyor. Ama çıkmayı başardı Ryuk buradan.
Anası da bitince Rup üzerine başladı. Bulut gelmez değil mi?
O burada Şef.
Oo.
Johan'ın üzerine gitti direkt. Johan sıçrayla çıktı buradan. Biraz daha hazırlanmış bir ejder oldu bu Dark Passage için. Johan yaklaşıyor ama yok, denemeyecek. Ejder almış oldu da Epe. Dispel önde biraz. Bir sersemletme geliyor. Şimdi Boncuk üzerine bir hamle var Ryup'tan. Yeteneklerini iyi tutturdu şu ana kadar Ryup. Leon ultisi de geldi. Çok az canı var. Ama son bir gizemli atış gelmiyor Boncuk üzerine.
Yine de burada bariyerini aldılar Kalista'nın.
Evet, yalnız burayı devam mı etmek istiyor Pet?
Dispel'in üzerine oynayabilirler Şef. O yerden bütün menziline giremedi.
O pozisyonda Johan çok fazla takım arkadaşları yoktu etrafında ve görüş yoktu dedi ki yani ben bunu belki çaktırmadan alabilirim ama Şef hiç düşünmeden ultiyi kullandı ve takım arkadaşlarıyla beraber ejderi rahat bir şekilde vermedi.
Evet ve Bulut Vadisi. Şimdi ulti de basıldı. Yan taraftan Dispel geliyor ama geri çıktı Johan.
Fel geldi. Neden?
Biraz ürktü sanırım. Leon ultisi isabet bulmuyor. Zest ultisi hala açık. Ama burada düşecek gibi görünüyor. Q üç geldi. Fakat son vuruş Johan'dan geliyor. Uzun kovalamacı skor getirirken altta neler oluyor?
Oo! Üçüncü kuleye mi vuracak yoksa?
Alamet'le beraber evet inhibitör kulesine gidiyor Alamet. Tam Zest tarafından şey yazılacak durum değil mi? Değdi mi?
<laughs> Word.
Bu arada Backlund bir kez daha roket atlayışı gelecek. Ultisi var Berkan'ın ama otomatik saldırılar.
Ulti var, ultisi var. Ulti!
Bitirdi skoru Backlund.
Da belki
Dispel denemek istiyor ama burası bence riskli. O bu arada sıçra da geldi.
Johan geldi.
Johan!
Ohoho.
Kendinden çok emin Dispel.
Bu hasara bakar mısın? İki eşyalı bir Kha'Zix.
Ya ben açıkçası Backlund'un oynayacağını düşündüm ama o da arkada birilerinin olduğundan çekinip hiç denemedi bile. Evet, benim profesyonel arenadaki Kha'Zix, daha doğrusu Karasal sevmememin sebebi de bu. Zest önce gecenin kıyısını pasifini aldı.
Hala zırh yok.
Dispel geliyor. En son bu anının devamı çok iyi olmamıştı.
Şu anda bir ejder.
Ve kovalamayı bıraktılar.
Şu anda bir ejder gitti ve karşılığında orta taraftan kuleye vuruyorlar. Laf yok ki.
O Patch Berkan'ın üzerinde. Bir duvarda geldi.
Sıçrası yok.
Sıçra atılıyor. Yerden bir toprak bozum kombosu. Berkan düşecek.
Kitle kontrole bak.
Ultiyi attı ama Patch. O da kendi ultisini kullanarak o bu arada minyon blok yedi ama Azir ultisi de vardı. Neredeyse düşecekti Patch. Ama çıkıyor buradan.
O dediğimiz Talya. Yalnız spell kapatacak Johan'la beraber.
Dispel. Oh, Ufuk Kılıcı çok yakın kaçtı. Johan dikenleri gönderiyor. Azcan'da bir Patch var. Çarpı attı, yetmedi hasar.
Ulti!
Leon ultisi skor getiriyor.
<laughs>
Boncuk burada. Işından geldi şimdi. Işınlarını görür görmez geri çıkmak istiyor NASR Esports. Güzel Ece'nin çağrısı ama Johan'a isabet etti o yerden bitme. Dispel çıksa da Johan çıkamıyor. Rube geldi buraya.
Rap geldi.
Boncuk üzerinde. Yetenekleri tutturmaya devam ediyor. Güdümlü atmaya devam ediyor Rube.
<laughs> Baron'u alıyor. Onun için rahat bir baron. E, altın farkı iyice açılmaya başladı.
İnhibitör kulesi düştü. Şu taraftan Gakkoş devam ediyor ama o dönmezse burada yani maçın sonuna kadar gitme ihtimali var son Teklif Dark Passage'ın.
Evet.
İlk inhibitörü aldılar. İkincisi de düşecek. Gakkoş hala dönmüyor. Devam edebilir D P ve ediyorlar da.
Şu, şu an dönüyor ama
Şu anda Nexus Kulesi'ne gidiyorlar.
Gakkoş daha yeni üste dönmeye başladı. Şınan bile kullanması gerekebilir belki. İlk kule düşmek üzere.
Berkan öldü.
Kulenin canı çok az. İlk kule düştü. Berkan yarı canda. Leon ultisine güzel bir arınır Ryup'tan. Burada bir takım savaşı izleyeceğiz. Patch ultiye bastı. Dispel az canda. Johan o da çıkmak durumunda. Backlund atladı. Johan uzaklaştı buradan.
Minyonlar geliyor.
Şimdi yeniden Nexus Kulesi'ne doğru odaklanıyorlar. Kutlu Sis'le Gakkoş biraz hasar tutmak istedi ama burada kule düşecek. Çok hızlı eriyor. Menzil fazla. İki nişancıyla oynuyor Dark Passage. İkinci kulede düştü.
Artık bir şey yapması lazım.
Açık bir Nexus var. Dakika yirmi üçteyiz. Berkan ultiye bastı. Backlund az canda. Arka tarafta Zest Boncu almak üzere aldı da Backlund yine düşmedi.
Backlund düşmedi. <laughs>
Ve yirmi üç dakikada çok erkenden son teklif Dark Passage karşılaşmayı noktalıyor.